Havalar yeterince ısındı. Artık dışarıda daha fazla vakit geçiriyoruz. Ben de bugün internetten kendime dışarıda oynanabilecek birkaç oyuncak modeli baktım. Şimdi hep birlikte bunları basalım ve oynamaya başlayalım. Baskıları makineden aldık. Şimdi hep birlikte uçurmayı deneyelim. E işte. Şimdi sıra ejderhalarda. Oo, ejderhalar uçuyor. Ama ters atıyorsun. Bak bu uçakları düz at- atacaksın. Yerine geldi. Ejderha kırmızı olursa uçuyor. Şimdi efsane. Kırıldı. Demek ki bunu kapalı alanda uçurmamamız lazım. Getirsene bir yapıştıralım. Çok iyi abi bu ya. Bugün bir şeyleri uçurmayı denedik. Bazıları uçtu, bazıları uçmadı. Yarın ne deneyelim? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Takip etmeyi de unutmayın.